Arkadaşlar merhaba. Vatandaşlık konu anlatım derslerinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yargı kısmının ikinci videosundayız. Seri bir şekilde önemli yerlerin altını çizip sizlere bilmeniz gereken bilgileri verip geçeceğiz. Şimdi adli ve idari yargı var. Adli yargı ilk derece mahkemeleri. Bakınız adli yargının konuları. İlk önce sadece şu tabloyu size izah etmek istiyorum. Şimdi adli yargının ilk derece mahkemeleri hukuk mahkemeleri ve ceza mahkemeleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hukuk mahkemeleri sulh hukuk mahkemesi, asliye hukuk mahkemesi ve özel görevli mahkemeler olarak bunlar da üçe ayrılıyor. Arkadaşlar bunlar ilk derece mahkemeleri. Unutmayın, ilk derece mahkemeleri. Ceza mahkemeleri neymiş? Asliye ceza, ağır ceza ve özel ceza mahkemeleri. Yani özel görevli e, hem cezada hem de hukuk mahkemelerinde var arkadaşlar. Bunlardan sonuç alamazsanız, yani bunlardan tatmin edici bir sonuç alamadınız, İstinaf yolu var. İstinaf yolu da ara derece mahkemelerinden olan bölge adliye mahkemeleri. Yani adli yargıda ilk derece mahkemelerinden sonra istinaf merci ara derece mahkemeleri olan bölge adliye mahkemeleridir arkadaşlar. Buradan da istediğiniz neticeyi alamadınız. Davacı veyahut davalı temyiz yoluna başvurabilir ki temyiz yolu da arkadaşlar üst derece mahkemesi Yargıtay'dır. Anlatabildim mi? Yani adli yargı kolunun üst derece mahkemesi Yargıtay, İdari yargıya geçeceğiz birazdan. O da Danıştay arkadaşlar. Bu adli yargı. Hukuk ve ceza mahkemeleri. Diğer seçenekler bunlar. Sulh hukuk, asliye hukuk, özel görevli mahkemeler. Ceza mahkemeleri neymiş? Asliye ceza, ağır ceza, özel ceza. Bunların istinaf yolu yani ara derece mahkemesi, bölge adliye mahkemesi, üst derece mahkemesi yani temyiz yolu da Yargıtay olmak üzere sınıflandırılıyor arkadaşlar. Bu adli yargı kolu. Devam edelim. Arkadaşlar hukuk mahkemeleri bakınız günlük hayattaki birçok hukuk işlemi yapacak. Hukuk mahkemeleri adli olmayan davalara bakıyor. Yani adli dediğim Türk Ceza Kanunu'nda suç sayılan maddeler haricinde borç alacaklı ilişkisi vesaire gibi özel e, durumlara bakıyor hukuk mahkemeleri. Yani ceza işte hırsızlıktır vesaire, bunların hepsi neye bakıyor? Bunlar ceza mahkemeleri. Burada hukuk mahkemeleri bu şekilde arkadaşlar. Buradan medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku, iş hukuku gibi uyuşmazlıkları karara bağlıyor. Anlatabildim mi? Yani bu şekilde arkadaşlar. Hukuk mahkemelerinin görevi bu şekilde. Sulh hukuk mahkemeleri, sulh barış demek biliyorsunuz. Anlaşmazlık, uyuşmazlık durumunda bu mahkemeye başvuruyorsunuz. Bu kelimenin mahkemenin isimleştirilmesinde kullanılmasının tarihsel bir gelişimi var. Yani sulh kelimesinin kullanılması tesadüfi değil. Belirli bir amacı gerçekleştirmek için. Yani aranızda bir uyuşmazlık, bir anlaşmazlık var. Sizi sulh edecek mahkeme. Yani tek hakimli olarak görev yapıyor. Bu önemli. Bu mahkeme tek hakimli. Bir tane hakim karar veriyor. Mahkeme kuruluyor. Hakim bir tane, heyet halinde çalışmıyorlar. Anlatabildim mi? Yani heyet yok, tek hakim. Sulh hukuk mahkemelerine. Dava konusunun değer ve miktarına bakılmaksızın kiralanan taşınmazların kira, kira ilişkisinden doğan dava alacakları falan. Arkadaşlar taşınır taşınmaz mal ve hakkın paylaşılmasına mirasçılık belgesi falan. Ondan sonra zilyetliğin korunmasına ilişkin işte sulh hukuk mahkemesi sulh hukuk hakimliği görevlendirdiği davalara bakmaktadır. Hukuk mahkemeleri kanunda bu şekilde var arkadaşlar. Çekişmesiz ve çekişmeli yargı var. Çekişmesiz yargıda taraf yok arkadaşlar. Tek bir kişi. Mesela ben soyadımı değiştirmek istiyorum. Bu çekişmesizdir yani. Karşı taraf yok.
Anlatabildim mi? Yani alacak verecek muhabbeti değil. Yani kişisel mevzular. Yani bir kişinin kişinin talebine, talebi üzerine bu şekilde mahkemeye başvuracak arkadaşlar. Böyle davalarda bir davalı olmadığı gibi uyuşmazlıkta bulunmaz. Yani karşıda bir dava edeceğiniz biri yoktur. Ben kendim işte ismimi değiştirmek istiyorum falan. Bu gibi durumlar çekişmesiz yargılardır. Çekişmeli de karşı taraf var arkadaşlar diyelim. Asliye Hukuk Mahkemesi önemli arkadaşlar. Bu Asliye Hukuk Mahkemesi adli yargının hukuk kısmının en asil mahkemesidir arkadaşlar. Asıl mahkeme asliye. Asil asliye. Asıl işler burada görülüyor arkadaşlar. Yani sulh hukuktan çok Asliye Hukuk Mahkemesi daha çok önemlidir. Bu mahkemeler sulh hukuk mahkemesinin veya diğer bir özel kanunla kurulmuş mahkemenin görevli olmadığı bütün özel hukuk davalarına bakar. Yani bulunduğunuz ilçede sulh hukuk mahkemesi yok, Asliye Hukuk Mahkemesi. Yani ticari bir dava görülecek ama ilçenizde ticaret mahkemesi yok. Nedir? Asliye Hukuk Mahkemesi. Yani aile mahkemesi yok. Ne yapacaksınız? Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvuracaksınız. Bulunduğunuz bölgede ama mutlaka her, her ilçede kesinlikle Asliye Hukuk Mahkemesi vardır arkadaşlar. Asliye Hukuk Mahkemesi her yerde vardır. Bütün davaları küçük yerlerde Asliye Hukuk bakar. Daha sonra üst mahkemelere sevk edebilir. Yani diğer mahkemelere sevk edebilir. Dava konusunun değer miktarına bakılmaksızın mal varlığı haklarına ilişkin davalarda şahıs varlığına ilişkin davalarda görevli mahkeme aksine bir hüküm bulunmadıkça Asliye Hukuk Mahkemesi'dir. Tamam. Yani böyle borçlarla alakalı, alacaklarla alakalı, ticaretle alakalı, iş hukuku, iş kanunu. Yani bunlarla ilgili uyuşmazlıklarda iş mahkemesi yok bulunduğun yerde asliye hukuk. Yani gideceğiniz asıl mahkeme Asliye Hukuk Mahkemesi ilk. En başta ilçelerde dediğim gibi küçük yerlerde, yerleşim yerlerinde büyük mahkemenin olmadığı, hukuk mahkemelerinin olmadığı ama kesinlikle Asliye Hukuk Mahkemesi vardır. Bura önemli arkadaşlar. Asliye hukuk, sulh hukuk mahkemeleri gibi tek hakimlidir yine aynı şekilde. Asliye hukuk ve sulh hukuk tek hakimlidir. Şimdi yukarıda metinde geçen arkadaşlar Hukuk Mahkemeleri Kanunu H M K, Hukuk Mahkemeleri Kanunu. Hukuk mahkemelerinde yargılamanın nasıl yapılacağı usul ve esasları, hangi mahkemenin hangi davalara bakacağını belirleyen çok önemli bir kanundur arkadaşlar. Neymiş bu? Hukuk Mahkemeleri Kanunu. Hukuk Muhakemeleri, evet. H M K diye geçer. H M K arkadaşlar dediğim gibi e, usul ve esasları düzenliyor. Hangi mahkeme hangi davaya bakacak, yer bakımından, dava bakımından, konusu bakımından bunların hepsi Hukuk Mahkemeleri Kanunu, Muhakemeleri Kanunu diye geçiyor arkadaşlar. Hukuk Muhakemeleri Kanunu H M K'da geçer arkadaşlar. Aynı şekilde ceza yargılamasında da ceza mahkemelerinde ceza muhakemesi kanunu var. C M K. Bu da C M K'dır arkadaşlar. E burada da yine olayın işlendiği yer mahkemesi esastır. Yer bakımından. Konu bakımından da olay eğer hukuki bir mesele ise hukuk mahkemesi, eğer adli bir mesele ise ceza mahkemesi yetkilidir arkadaşlar. Burada yetki ve görev vardır arkadaşlar. Bakın birazdan onlara bahsedeceğiz. Özel yani ihtisas uzmanlık görev, gerektiren görevli mahkemeler var. Özel mahkemeler de şöyle: ticaret mahkemeleri, aile mahkemeleri. Hani dedim ya aile mahkemesi yoksa nereye gideceksiniz? Asliye hukuk.
Hocam ticaret mahkemesi yok bizim ilçede. Ne yapacağız? Bir ticari uyuşmazlığım var. Asliye hukuk. Tüketici mahkemesi. Tüketici haklarıyla alakalı bir sıkıntınız var. Tüketici mahkemesine başvuracaksınız ama ilçenizde yok. Asliye hukuk. Kadastro, asliye hukuk. İş mahkemesi, hocam iş kanunu ile alakalı bir uyuşmazlık var. Ne yapacağım? Asliye hukuka gideceksiniz. Eğer yoksa, varsa da iş mahkemesine ithafen dilekçe yazacaksınız. İşte örneğin işte Sivas İş Mahkemesi'ne gönderilmek üzere e, ne bileyim Gürün Asliye Hukuk Mahkemesi'ne gibi. Bu şekilde arkadaşlar dilekçe yazacaksınız. Oradan o tarafa gide, gidebiliyor evraklar. E, gönderdiğiniz dilekçe oradan o tarafa gidebiliyor arkadaşlar. Bunlar kendi arasında yazışmalarla gönderebiliyorlar. Bu şekilde arkadaşlar fikri ve sınai haklar diyor ya hukuk mahkemeleri. Bu ne? Telif hakları falan var ya. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar özel kanunlarla kurulmuş mahkemelerdir. Her yerde bulunmazlar. Küçük yerlerde özellikle bulunmazlar ama Asliye Hukuk Mahkemesi önemli. Her yerde bulunur arkadaşlar. Devam. Şimdi ceza mahkemeleri var arkadaşlar. Bunlar da ceza mahkemelerini de şöyle izah edeyim arkadaşlar. Sulh ceza hakimliğinin yerine sulh, e, sulh ceza mahkemesinin yerine düzeltiyorum. Evet, önceden sulh ceza mahkemeleri vardı. Bunun yerine sulh ceza hakimlikleri görevlendirildi. Yani sulh ceza hakim mahkeme değil. Örneğin adliye arama yapılacak. Bu adliye arama yapılması için sulh ceza hakimliğinin tek hakimin imzasıyla böyle bir arama yapılma, arama kararı falan oluyor. Sulh ceza hakimliği önemli arkadaşlar. Bu, e, bu hakimlerimiz, sulh ceza hakimleri, işte ne bileyim yol kontrol devriyesinde arabada arama yapmak gerekiyor. E, kolluk birimleri sulh ceza hakimliğine yazı yazarlar. İşte ilçe jandarma komutanlığı hakimliğe yazı gönderir. Der ki işte şu tarihlerde yol kontrol devriyesi yapılacak. Üstlerinde, arabalarında arama yapmaya izin isteyecekler. Arama izni o gün için, o saatler için, belli saatler içerisinde diyecek ki örnek veriyorum on dört ile on altı saatler arasında şu yerde, şu noktada yol kontrol devriyesinde arama yapmaya izniniz vardır diyecek. Bu arama iznini ya da bir evlerde, iş yerlerinde bir olayla ilgili arama izni verecektir arkadaşlar bunlar. Sulh ceza hakimlikleri bu şekilde hızlı olsun diye, seri olsun diye, mahkeme kurmayalım diye hakimin bir imzasıyla bu devreye girecektir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yine asliye ceza mahkemeleri de arkadaşlar ceza yargılamasının asıl mahkemedir. Bak asliye, asil, asıldır yani bunlar. Aynı hukuk mahkemesi gibi. Yani ağır cezayı gerektiren bir durum var ama sizin orada ağır ceza mahkemesi yok yani. İlçeniz küçüktür, değil mi? Burada ne yapacaksınız? İlk önce asliye ceza mahkemesi ilgilenecek bunu. Ondan sonra yukarıdaki mahkemelere, diğer farklı mahkemelere dağıtabilir yani daha sonra. İlk önce uzmanlık gerektirmeyen durumlarda aynı şekilde Asliye Ceza Mahkemesi bu şekilde yapacak arkadaşlar. Tamam. Evet, genel olarak on yıl ve daha az hapsi gerektiren suçlara Asliye Ceza Mahkemesi bakmakla görevlidir. Asliye Ceza Mahkemeleri tek hakim görev yapar. Bak bu da tek hakim.
Ama ağır ceza mahkemesi var arkadaşlar. Bu ne? Bir başkan ve en az iki üye olmak üzere üç hakim görev yapar ağır ceza mahkemesi. Tek hakim değil, heyet olarak görev yaparlar arkadaşlar. Özel görevli mahkemeler var. İhtisas gerektiriyor bunlarda da. Bunlarda neler arkadaşlar? Trafik ceza mahkemeleri, bak ceza, çocuk ceza mahkemeleri, basın ceza mahkemeleri, fikri ve sınai haklar ceza mahkemeleri örnek verilebilir. Özel görevli mahkemeler, asliye ceza mahkemeleri gibi tek hakimli olarak görev yapar. Bunlar da aynı şekilde tek hakimli. Ama ağır ceza mahkemeleri önemli. üç hakim, en az üç hakim olacak arkadaşlar. En az iki üye ve bir başkan olmak üzere üç hakim görev yapar diyorsunuz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Adli yargı, ara derece mahkemeleri, istinaf mahkemeleri, bölge adliye mahkemeleri arkadaşlar. Bölge adliye mahkemeleri. Bunlardan bahsetmiştik. İlk derece mahkemesi olarak görev yapan hukuk mahkemeleri ve ceza mahkemelerinde görülen davalar sonucunda verilen kararlar davanın taraflarından biri tarafından doğru ya da yeterli görülmeyebilir. İlk derece mahkemesi aleyhine karar verildiğini, yanlış karar verdiğini düşünen taraf, davalı ya da davacı fark etmez. Ceza yargılaması sonucunda da Türk Ceza Kanunu'nun belirtilen üst sınırından daha fazla ceza aldığını, yani alması gerektiğini e, hüküm verildiği zaman bu şekilde e, yeniden incelenmesi talebinde bulunur. Bunu da istinafa çıkarır. Yani bölge adliye mahkemesine gönderir arkadaşlar. Bakın istinaf diyoruz, bölge adliye mahkemesi. Ancak bu inceleme başvuru hakkı sınırlıdır. Kanun hangi hallerde ve nasıl bir yol izlenerek bölge adliye mahkemesine başvuracağını açıklamıştır. Kanunda geçiyor arkadaşlar. Gerek yok detaylara. E, devamında ne var arkadaşlar? İstinaf başvurusu. Evet, görev ve yetki kavramı var. Görev kavramı nedir? Yetki kavramı nedir? Arkadaşlar hukuk sistemi içerisinde görev konusuna oldukça önem verilir. Neden? Çünkü hangi mahkeme hangi davaya bakmakla görevli, bu bir kere belirlenmiştir yani. H M K'da, e, C M K'da bunlar belirlenmiştir. Anlatabildim mi? Yani hangi tür davalara hangi mahkeme bakacak? Örneğin siz bir boşanma davası açacaksınız. Gidip de bu e, Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülmez değil mi? Hukuk mahkemesi görür. Bunu aile mahkemesi görür mesela. Gidip de kadastro mahkemesine başvurmazsınız. Gidip de ne bileyim tüketici haklarıyla alakalı bir durum için gidip de iş mahkemesine başvurmazsınız. Diyecekler ki ya biz o işe bakmıyoruz. Gidin o baksın, o mahkeme baksın. Bu görevdir arkadaşlar. Yetki meselesi var. Yetki de olayın işlendiği yer mahkemesidir. Esas yetkilidir. Örnek veriyorum, yer bakımından nerede görüleceği. Evet. Bu diyelim ki ben yine hukuk mahkemesine başvuracağım. Tamam. Gideceğim. Bir ticari bir uyuşmazlığım var. Olay İstanbul'da gerçekleşti. İstanbul'da alışveriş yapıldı. İstanbul'da satış yapıldı. İstanbul'da senet yapıldı. Her şey orada. Yetkili mahkeme İstanbul mahkemeleridir. Tutup da bunu Ankara'daki başka bir mahkemeye götüremem yani davayı. Ankara'daki mahkeme bakacak, evrakları bir inceleyecek, diyecek ki diyecek ki siz diyecek bunu İstanbul'da gerçekleştirmişsiniz. Alım satım İstanbul'da, vergi, algı, her şey İstanbul'da. Yani bu olaya İstanbul Mahkemesi bakacak. Biz bakmayacağız. Diyecek, yetki olarak yetkili mahkemeyi İstanbul mahkemelerine gönderecek. Görev konusunda da hangi mahkemenin görevli olduğu, bu konu üzerindeki görev kimindir? Sorumluluk kime aittir? Hangi mahkemeye? Bu görev bakımından, öbürü de yetki bakımından, yani yer bakımından diyorsunuz arkadaşlar. Evet, bölge adliye mahkemeleri de, bölge idare mahkemeleri de her yerde yok tabii. Adı üstünde bölge diyor.
Örneğin İç Anadolu'da bak Sivas, Yozgat, Nevşehir, Niğde, Kayseri'de bölge e, adliye mahkemesi. Ne bileyim bak doğuda burada Bingöl, Elazığ, Siirt, Batman, Mardin, Şırnak, bunların hepsi Diyarbakır'da gidecek. Bu bölge adliye mahkemesi burada görülecek. Gaziantep mesela buranın bölge adliye mahkemesinin olduğu merkezdir. Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa Gaziantep'e gidecek. Burada görülen davalar buraya gidecek. Çünkü her ilde bölge adliye mahkemesi kurulamaz. Yine aynı şekilde Ankara diyelim. İşte Kırıkkale, Kırşehir, Eskişehir, Çankırı, Karabük, Kastamonu. Buraların hepsi Ankara'ya gelecek. Diğer türlü bu şekilde arkadaşlar her ilde var. Her ilde diyorum. Her ilin gideceği bir yer var. Hiçbir yer boşta kalmadı yani. Hocam ben nereye gideceğim? Benim yerim belli mi? Belli. Herkesin yeri belli. Bu listeyi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bölge idare mahkemeleri de e, bu şekilde bölgelere ayrılıyor arkadaşlar diyoruz. Devam edelim bakalım. İlk derece mahkemesi, işte yukarıya çıkıyorsunuz. Bölge adliye mahkemesi. Devam ediyorum. Adli yargının üst derece mahkemesi var. Bu önemli. Yargıtay arkadaşlar. Kuruluşu ve üye seçimi. Arkadaşlar Yargıtay üyeleri nasıl seçiliyor? Yargıtay temyiz merciidir. Tamam mı? Bunu da söyleyelim. Sınavda çıkıyor. E, adli davalarda ya da hukuk davalarında üst mahkeme olarak işte temyiz merci hangisidir? Yargıtay. Evet, Yargıtay üyeleri birinci sınıf ayrılmış. Adli yargı hakim ve cumhuriyet savcıları arasından H S K tarafından seçiliyor. Bak, Yargıtay Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından seçiliyor Yargıtay'ın üyeleri. Yargıtay'ın kuruluşu ve çalışma usulleri Yargıtay Kanunu var arkadaşlar. iki bin yedi yüz doksan yedi sayılı Yargıtay Kanunu'nda düzenlenmiş. Kim seçiyormuş Yargıtay üyelerini? H S K, Hakimler ve Savcılar Kurulu seçiyor. Evet. Şimdi Yargıtay'ın başkanı kim seçiliyor? Yargıtay'ın başkanı da kendi üyeleri arasından seçiyor arkadaşlar. Şurada bahsetmişiz arkadaşlar. Buna göre e, anayasada geçiyor arkadaşlar. Anayasa yüz elli dörtte Yargıtay birinci başkanı, birinci başkan vekilleri ve daire başkanları kendi üyeleri arasından Yargıtay Genel Kurulunca. Yargıtay üyeleri bir genel kurul yapıyor, toplantı yapıyor. Kendi üyeleri arasında üye tam sayısını salt çoğunluğu, gizli oy dört yıl için seçilir. Önemli, dört yıl. Kaç yıl sorarlarsa dört yıl. Yargıtay'ın e, üyelerini H S K seçiyor ama başkanlık kendileri belirliyor. Kendi işlerinde aday çıkıyor. Bunlar e, gizli oyla seçim yapılıyor arkadaşlar bu şekilde. Ama, ama Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Cumhuriyet Başsavcı Vekili Yargıtay Genel Kurulu'nun kendi üyeleri arasında gizli oyla belirleyeceği beşer aday arasından beş tane aday çıkarıyorlar. Cumhurbaşkanı'na sunuyorlar. Cumhurbaşkanı dört yıl için seçiyor arkadaşlar bunları. Tamam. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını, Başsavcı Vekilini Yargıtay Genel Kurulu'nun kendi üyeleri arasından seçiliyor. Cumhurbaşkanı'na belirliyorlar. Beşer aday gösteriyorlar Cumhurbaşkanı'na. Yani Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı Vekili için beşer aday gösteriyorlar. Cumhurbaşkanı da diyor ki aha bu olsun. Bu başkan olsun Yargıtay Başsavcısı. Aha bu da Başsavcı Vekili olsun diye Cumhurbaşkanımız bunları seçiyor arkadaşlar. Ama onlar kendi üyeleri arasından seçip sunuyorlar. Tamam. Dışarıdan adam getirmiyorlar. Görev ve yetkileri var. Bölge adliye mahkemelerinin yapmış olduğu istinaf incelemelerinin sonucunda verilen kararları yukarıda en üstte onlar inceliyor. Yani siz ilk mahkemeye gittiniz. Karardan memnun kalmadınız, istinafa çıktınız Bölge Adliye Mahkemesi'ne. Ondan da sonuç alamadınız ve istediğiniz sonucu alamadınız.
Yok arkadaş, bu davayı Yargıtay görsün bir de diyeceksiniz. En son Yargıtay'a gidiyor arkadaşlar. Yargıtay da burada içtihatı birleştirme kararı verebiliyor. Ondan sonra son noktada ya onu onuyordur arkadaşlar. Onamaktır bunun görevi. Ya tamamen doğru, evet diyor, mahkemelerin hepsi de doğru karar vermiş. Biz de bu kararın arkasındayız diyor. Ya da davayı bozuyor arkadaşlar, tamam mı? Bozuyor. Bunun onama ve bozma etkisi var arkadaşlar. Evet, onama kararı var. Yargıtay yaptığı incelemeler sonucunda onama kararı ve bozma kararı olacak. Ya onamak ne demek? Onaylamak. Bak, ona, onayla. Onayladı. Evet, doğru. Tamam, ben de kabul ediyorum. Diğer şey arkadaşlarımız dediği gibi bu davanın sonucu böyle olur diyebilir. Ya da der ki ya bunlar hata yapmış. Burada bir yanlışlık var. Ben bu davayı bozuyorum arkadaş diyebilir. İki tane e, karar verebilir arkadaşlar. Bu da yine e, oy çokluğuyla sağlanıyor arkadaşlar. Unutmayın, Yargıtay üyelerinden öyle e, genel kurulda davalarda oy çokluğu aranıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi Yargıtay aynı konuda verilmiş farklı davaları inceler ve bunlara ilişkin birleştirme kararı alır. Bunlara da içtihadı birleştirme kararları denir. Yani iki tane farklı dava var. İkisinde de farklı sonuç görülmüş ama da aynı dava. Konu aynı, olay aynı, her şey aynı. Birbirine çok benziyor. Ama birinde örnek veriyorum on iki yıl vermiş, öbüründe on sekiz yıl vermiş. Öbürü diyor ki ya ona niye on iki yıl verdin de bana on sekiz verdin? Ben itiraz ediyorum. Eğer ona on iki veriyorsan, onu da kabul ettiysen bana da on sekiz vereceğim. Aynı, suçumuz aynı, cezamız aynı olsun diye müracaat edenler Yargıtay içtihadı birleştiriyor. Bu da işte e, lehte oluyor arkadaşlar. Tutup da şunu demiyor. Ha öyle mi? O zaman biz bu on iki yıllık dava e, ceza alanı tutak da on sekize çıkarak falan demiyor yani arkadaşlar. Ne yapıyor? O zaman diyor ki tamam, eğer on iki dediyse önceki mahkeme, biz de tamam dediysek seni de on ikiye düşürürüz diyor. Örnek veriyorum. Bunlar tamamen benim uydurmalarım arkadaşlar. Örnek bu. Yani uydurmam derken böyle bir dava sonucunda böyle karar verilebilir arkadaşlar. Yani Yargıtay'ın ben hikayeleştiriyorum size akılda kalsın diye. Tamam. Olay bu. İdari yargı kolu var arkadaşlar. Şimdi idari yargıda aynı adli yargı gibi düşünün. Ama şöyle bir durum var. İlk derece mahkemeleri, idare mahkemeleri, vergi mahkemeleri ve Danıştay da bazen bazı davalarda ilk derece mahkemesi olarak görev yapar. Danıştay bazen direkt Danıştay'a gidilebiliyor ama o bazı durumlarda bu da kanunla belirtiliyor arkadaşlar. Gerek yok ama şunu bilin, Danıştay bazen ilk derece mahkemesi olabilir. Hani seçenekleri koyabilirler. Derler ki işte ilk derece mahkemeleri aşağıdakilerden hangisi ilk derece mahkemelerinden biridir? Öncül verir. Der ki Asliye Hukuk Mahkemesi. Ondan sonra Asliye ne bileyim Ceza Mahkemesi. Asliye Hukuk, Asliye Ceza. Bir de Danıştay'ı koyar. bir, iki, üç öncül koyar. Ki şimdiye kadar böyle düşürücü soru görmedim. Ama ben olsam belki koyabilirdim. Hangileri ilk derece mahkemesidir, ilk, ilk derece mahkemesinin yaptığı görevi yapar derse Danıştay'ı da alacaksınız. Çünkü bazen bazı davalarda ilk derece olarak da görev yapar. Ama Yargıtay yapmaz. Onu bilin. Yargıtay'a direkt gidip de mahkeme e, kurup sizi yargılamaz ama. Danıştay'da bazı davalarda ilk e, derece mahkemesi olarak görev yapıyor idari yargıda arkadaşlar.
Önemli. Sadece bilmeniz yeter. İçeriğini, detayını, kitabını, hesabını gerek yok. Danıştay bazen ilk derece mahkemesi olarak görev yapar. Aynı zamanda Danıştay hem yüksek mahkemedir hem de danışma merciidir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Adı üstünde danışma meclisidir. Danış. Tamam. Danışmaktan gelsin. Danışma meclisidir. Aynı zamanda mercidir. Ve vergi mahkemeleri. Bunlar ilk derece mahkemeleri. İstinaf yoluna gittiğinizde ara derece mahkemeleri. Burada bölge idare mahkemeleri. İlk e, gördüğümüz konu neydi? Adli mahkemelerde. Bölge Adliye Mahkemesi'ydi. Yani B A M, Bölge Adliye Mahkemesi. B A M. Bu ne? Bu da B İ M arkadaşlar. B İ M, Bölge İdare Mahkemeleri. Tamam. B A M ve B İ M önemli. Üst derece mahkemesi de temyiz yolda Danıştay'dır arkadaşlar bunun. Diyorsunuz ve devam ediyorsunuz. İdari yargının ilk derece mahkemeleri bunlar. Ee, şöyle bakalım arkadaşlar. İdare mahkemeleri ve vergi mahkemeleri bölgenin coğrafi konumu, iş yoğunluğu dikkate alınarak H S K kararı ile Adalet Bakanlığı tarafından kurulur. Bu mahkemelerin kuruluşunda ve yargı çevrelerinin belirlenmesinde İçişleri Bakanı, Hazine, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı görüşü alınır. Taraflardan birinin devlet olması her zaman davanın idari yargıda görüleceği anlamına gelmez. Unutmayın arkadaşlar. Eğer idari yargıysa mutlaka taraflardan birinin devlet olması lazım. Bu doğru. Eğer idari yargı varsa devlet, devletle devlet olabilir. Devletli kişiler olabilir. Özel kişiler, tüzel kişiler olabilir. Ama bu idari yargıda görülüyor. Peki adli yargıda devlet olamaz mı? Olur. Olur olur. Devlet adli yargıda da olabilir. Ne zaman? Ne zaman acı? Eğer ki özel özel hukuk e, tüzel kişileriyle yaptığı sözleşmelerden doğan. Evet. Özel hukuk tüzel kişileriyle olan. Örneğin idarenin özel hukuk kişisinden kiralamış olduğu bir taşınmazla ilgili dava adli yargıda çözülür. Yani tuttuğunuz bir rent-a-car'dan araç kiraladınız. Kim? Belediye. Belediye rent-a-car'dan araba kiraladı. Belediye için ya kendi kendi menfaati için, yani kamu yararına bir hizmet için belki ama sonuçta kiralayan kiralanan kim? İkisi de tüzel kişilerdir. Tüzel kişiler tüzel kişilerdir. Değil mi? Evet. Biri özel hukuk tüzel kişisi, şirket. Biri şirket. Biri ne? Biri de belediye. Bu da kamu hukuku tüzel kişisi. Bunların arasındaki dava görüldüğü zaman adli yargıda görülür arkadaşlar. Önemli. İdari yargıda devlet ve karşı tarafta da kamu yararına yaptığı bir faaliyet olması gerekiyor. Örneğin belediyesiniz, bir asfalt çalışması yapacaksınız. Şuradan bir yol geçireceksiniz ama vatandaşın evinin önündeki bahçesinin kenarından yolu genişletmeniz lazım. Çünkü çok trafik kazası oluyor. Çarpık kentleşme yapılmış. Yani burası görüşü engelliyor. Yol böyle geliyor diyelim. Yol böyle geliyor. Yol böyle geliyor ve görüşü engelliyor. Benim burayı yıkmam lazım. Şurada bir yıkım kararı almam lazım belediyece. Ben burada böyle bir karar alıp karşı tarafla da davalık olursam kamu yararına bir hizmet yaptığımdan dolayı idari yargıda çözümlenecek olay. Anlatabildim mi? Amacım halka hizmet. O yüzden başkasının e, evinin duvarını yıkma kararı aldım.
Adama da söyledim. Böyle bir karar aldık. Haberin olsun. Sana da bu verdiğimiz zararın karşılığında şu kadar para vereceğim. Kabul etmiyorum dayı dedi. Ben daha fazlasını istiyorum. Ya etme eyleme, anlaşalım uzlaşalım, yok dedi. Ben mahkemeye gideceğim madem öyle. Tamam lan dedik. Hani <laughs> yani böyle bir mevzular oluyor. Çünkü yaşandı arkadaşlar, biliyorum. Burada gerçek kişiyle arasında devletin arasındaki mevzuda hemen idari yargı yoluna başvuracaksınız arkadaşlar. Ama burada bak ne demiş, tekrar ediyorum. İdarenin özel hukukla ilişkin, özel hukuka ilişkin gerçek kişi ya da özel hukuk tüzel kişileriyle yaptığı sözleşmeden. Ama buradaki gerçek kişi ve özel hukuk tüzel kişileriyle yapmış olduğu sözleşmeden doğan uyuşmazlık adli yargıda çözümlenir diyor ya. Buradaki sözleşmemiz amacı ne? Amacımız işte adamın arabasını aldık. Adamın dükkanını kiraladık. Ne için? Belediye için. Belediye oraya işte ne bileyim e, vezne bürosu açmak istiyor. Adamın dükkanını kiralayıp orada tahsilat dükkanı açacak, bürosu açacak. Bu belediyenin işi. Belediye kişidir. Karşı taraf da kişidir. Kişilerle arasında şahsi bir meseledir bu. Kamu yararına değil, belediyenin kendi menfaatinedir gibi. Böyle ufak bir ayrım var arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bazen adli yargıda görülebilir. Hikayeleştirip soruyor. Düz K P S S'nin e, lisans seviyesinde bu tür sorular geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi idari mahkemeler iptal davaları, tam yargı davaları idari sözleşmeden dolayı e, taraflar arasında çıkan uyuşmazlık, yani bazı imtiyaz şart, şartlaşma ve sözleşmelere hariç diğer kanuna verilen işler. Bu görevleri yapar arkadaşlar. İdari mahkemelerin çözümlenen davalar bunlardır arkadaşlar diyoruz. Çok da önemli değil. Önemli olan yerleri söylüyorum arkadaşlar. Vergi mahkemeleri vergilerle alakalı falan. İdari yargının ara derece mahkemesi bölge idare mahkemeleridir arkadaşlar. Dedik B İ M'dir yani. B İ M bölge idare mahkemesi. Adli mahkemeleri neydi? Bölge adliye mahkemesiydi. Devam. İdari yargılama usul kanunu var arkadaşlar. Aynı H M K gibi. Ee, H M K ne T yazdık. Evet. H M K arkadaşlar. Hukuk mahkemeleri kanunu, muhakemeleri. Ee, ondan sonra C M K var. Ceza muhakemeleri kanunu. Bir de idari yargılama usulü var bak. İdari yargılama usul kanunu. İ U S. İdari yargılama usul kanunu. Bunlar aynı şekilde yargılama usul kanunudur. Bunlar usul ve esasları düzenliyor bu kanunlar arkadaşlar. Ondan sonra başka ilk derece mahkemeleri tarafından nihai kararlara karşı yapılan istinaf başvurularını çözümlemek. Ne bu? Bölge İdare Mahkemesi'nin görevleri. Yukarıya çıktı mıydı? Alttakilerin e, sıkıntılarını çözmeye çalışıyor. Olmadı bir üste çıkıyor. Nereye çıkıyor? Üst derece mahkemesi Danıştay'a çıkıyor arkadaşlar. Danıştay yine Danıştay temyiz mercidir arkadaşlar. Danıştay'da inceleniyor. Şimdi Danıştay'ın şöyle bir görevi var arkadaşlar. Anayasaya göre Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ile görevlendirilmiş Yüksek İdare Mahkemesi. Evet, yüksek mahkemedir. Evet, yüksek mahkemedir. Danışma ve inceleme merciidir. Hem de danışma merciidir. Bahsetmiştim az önce. Evet, Danıştay aynı zamanda danışma merciidir de. Tamam. Bu önemli arkadaşlar. Kuruluşu ve üye seçimi. Danıştay bakın seksen iki yılında yürürlüğe giren Danıştay Kanunu'na göre teşkilatlanmıştır.
Danıştay'da Danıştay Başkanı, Başkan Vekilleri, Başsavcı, Daire Başkanları ve üye hakim olmak üzere yüz yirmi sekiz Yüksek Mahkeme hakimi bulunmaktadır. Danıştay üyelerinin seçimi de yüksek mahkeme olması nedeniyle belirli kurallar çerçevesindedir. Bu kurallar seksen iki Anayasası'na göre belirlenmiş. Danıştay üyelerinin dörtte üçü arkadaşlar, dörtte üçü önemli. Dörtte birini Cumhurbaşkanı seçecek. Birinci sınıf idari yargı hakim savcıları ile meslekten sayılanlar arasında Hakim Savcılar Kurulu, bak H S K Hakim ve Savcılar Kurulu dörtte üçünü seçiyor. Dörtte üçünü. Tamam. Dörtte biri de nitelikleri kanunda belirtilen görevler arasında Cumhurbaşkanı tarafından. Yani dörtte üçünü Hakimler Savcılar Kurulu seçiyor. Dörtte birini de kim seçiyor? Cumhurbaşkanı seçiyor. Tamam. Evet. Şimdiye kadar bunlar yeterlidir arkadaşlar. Danıştay Başkanı, Başsavcı, baş, Başkan Vekili falan bunlar kendi üyeleri arasında Danıştay Genel Kurulu'nca üye tam sayısının salt çoğunluğu ve gizli oyla seçilir arkadaşlar. Süresi bitenler yeniden seçilebilir. Bazen öncüller de çıkabilir arkadaşlar. Önemli. Evet, İdari Dava Daireleri Kurulu var. Vergi Dava Daireleri Kurulu falan var. Bunlar önemli değil arkadaşlar. Yani çok sınavda çıkacağını zannetmiyorum. İçtihadı Birleştirme Kurulu var arkadaşlar. Aynı Yargıtay'daki gibi içtihadı birleştirme kararları verebiliyorlar. Farklı e, karar verilen iki davayı kontrol ettiklerinde aynı konu üzerine ise bunları birleştiriyorlar. İki davanın sonucu da aynı olsun diye, uyuşmazlık olmasın diye. Şimdi birazdan uyuşmazlıktan da bahsedeceğim. E, şimdi aynı şekilde arkadaşlar bakın Kayseri'ye Yozgat, Sivas, Nevşehir, Niğde falan bunlar Kayseri'ye gelecek. Ankara, işte Çankırı, Kırıkkale, e, Kırşehir, Karabük, Kastamonu, evet Eskişehir, bunlar da Ankara'ya geliyor. İşte Sakarya'nın var, Bursa'nın var, Antalya'nın, İzmir'in var falan. Bunlar tek tek sormazlar arkadaşlar ki bilin diye e, anlatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, yapılabilir arkadaşlar. Danıştay'ın görevleri nelermiş? Danıştay'ın görevleri temyiz merci olarak idari mahkemeleri verdiği kararları incelemek, ilk derece mahkemesi olarak kanunda görülen davaları çözmek, danışma merci olarak görev yapmaktır. Ne dedik? İlk derece mahkemesi. İlk derece mahkemesi olarak kanunda öngörülen davaları. Danıştay kanunu da var arkadaşlar. Aynı şekilde Yargıtay kanunu olduğu gibi. Burada da zaten gerekli bilgiler veriliyor ama gerek yok bizim için. Sadece şunu bilelim. Temyiz merci İdari mahkemelerin en üst merci değil mi Yargıtay? Bu şekilde üst mahkemedir. Aynı zamanda ilk derece mahkemesi olarak da davaları çözer. Danışma merci bu şekilde arkadaşlar. Bu üçünü bilseniz yeter. Danışma, Danıştay'la ilgili yeter arkadaşlar. Temyiz yoluyla alakalı gerek yok arkadaşlar. Bu kadar bilgiye gerek yok.